Burada Erkan hocamızın aramızda bulunması, sadece aramızda bulunmasından öte aynı zamanda kitaplarını <clears throat> imzalayacak olmasında en büyük katkılardan bir tanesini Ordu Büyükşehir Belediyesi Turizm ve Sanat Dairesi'nin kıymetli başkanı Mehmet Altun Bey destekleriyle gerçekleştirdik. Ben bu destekler için kendilerine çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda sevgili rektörümüz, sayın rektörümüz Profesör Doktor Ali Akdoğan Bey bizleri bu tür faaliyetlerde her zaman destekliyorlar. Kendilerine buradan yine şükranlarımı ifade ediyorum.
Üniversitemizin olmazsa olmaz gençleri, dışarıdan gelen herhalde orta öğretimden de gençler var. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Ben de bu kıymetli hazırınla sohbet etmek, onlarla beraber olmak, tarih bölümündeki arkadaşlarımızın bu tür faaliyetleri ve diğer fakültelerin, diğer bölümlerinin kendi alanlarıyla ilgili bu ülkeye, bu millete, bu üniversiteye, siz sevgili gençlere hizmet etmelerini, bilgi aktarmalarını çok önemsiyorum. Çünkü bilgi olmadan inanın insanın tek başına bir şey yapması beklenemez. Sevgili gençler, ecdadımız tarih yapmış, tarih yazdırmış, biz şanlı bir ecdadın torunlarıyız. Onun için hiç üzülmenize, hiç eksi birle başlamanıza gerek yok. Bizim tarihten aldığımız, geçmişten aldığımız büyük, ne diyelim, en azından hem maddi hem de manevi değerler var. Arkadaşlar, okuyunuz, araştırınız, milli değerlerinize, manevi değerlerinize sahip çıkınız. Bu ülke hepimizin, bu ülke inanın sizlerin bireysel başarılarıyla, bireysel çabalarıyla, bireysel gayretleriyle hem kendiniz için, hem aileniz için, hem şehriniz, bölgeniz için, hem bu ülke için, hem İslam coğrafyası için, Türk coğrafyası için yetmez. Dünya insanlığının gündeminde yer almalıyız. Gündem belirlenmesinde küresel dünyada Türkiye varlığını ortaya geçmişte koymuş, şimdi koyuyor. Gelecekte de sizlerle beraber inşallah dünyada güçlü bir Türkiye'nin olduğunu hep beraber göstermeye devam edelim saygılarımla.
Ordu Tarih Bölümünden özellikle verdiği eğitimden de çok memnun bir şekilde her tarafta örnekleriyle karşılaşıyoruz. Bu vesileyle hem bu üniversite belediye işbirliğini gerçekleştiren bu organizasyonun gerçekleşmesinde emeği geçen başta Sadullah Gülten kardeşim olmak üzere bütün hocalarımı da tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Efendim bugün Sultan Alparslan'ı anlatacağız. Tabii Sultan Alparslan Türk tarihinin en önemli şahsiyetlerden bir tanesi. Ben Selçuklu tarihçisi olmam hasebiyle de belki biraz pozitif ayrımcılık yapıyorum ama bana kalırsa Türk tarihinin en önemli şahsiyetlerinden bir tanesi Sultan Alparslan, bir diğeri de Mustafa Kemal Atatürk'tür. Tabii ki bunların dışında çok farklı büyük liderlerimiz, hükümdarlarımız olmuş. Türk tarihine, Türk İslam tarihine çok önemli katkılarda bulunmuşlar. Fakat Sultan Alparslan'ın diğerlerinden ön plana çıkan özelliği aslında Doğu Türklüğüyle Batı Türklüğünü, günümüzdeki Batı Türklüğünü adeta birleştiren lider olması. Malazgirt Kalesi'nin ele geçirilmesi hasebiyle, vesilesiyle. O sırada Erzurum'dan sonra ordusunu böldüğünü öğrenen Sultan Alparslan beklediği anın geldiğini anlıyor. Orduyu böldü, artık harekete geçebilir.
Tamam rektörüm.